Korkmayın, Tanrı sandığınız kişi değil. Sizi uyarıyorum, şaşıracaksınız. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Moskova'da gizemli koşullar altında bir bilim insanı öldü. Bu adam Tanrı'nın doğasıyla ilgili sırrı çözmüştü. Vladimir Mihailovich Bekhterev olağanüstü bir akademisyen, beyin üzerine çalışan büyük bir nörofizyolog, yasaklı notlar tutuyor, gizli deneyler yapıyordu. Belgelerde hastalarının gördükleri şeyler kayıtlıydı ve bu satırları okuyan herkesin tüyleri diken diken oluyordu. Akademisyen öldükten sonra tüm el yazmaları devlet tarafından el konuldu. Bugün neredeyse yüz yıldır bizden gizlenen gerçeği öğreneceksiniz. Ve bu videonun sonunda Bekhterev'in en büyük sırrını açıklayacağım. bin dokuz yüz on bir yılında Bekhterev, pek az kişinin haberdar olduğu bir dizi klinik deney yürütüyordu. Bir seans sırasında açıklanamaz bir şey yaşandı. Deneklerden biri aniden sandalyede dondu kaldı. Nefesi hızlandı, gözleri sonuna kadar açıldı. Laboratuvar yarı karanlıktı, mutlak bir sessizlik hakimdi. Sadece duvardaki saatin tekdüze tik takları duyuluyordu. Denek hareketsizdi ama bedeni titremeye başladı, dudakları belirsiz sözcükler mırıldanıyor, elleri koltuğun kenarlarını sımsıkı kavruyordu. Bekhterev, gözlerini hastasından ayırmadan defterine notlar alıyordu. Dakikalar bir sonsuzluk gibi geçti ve sonra denek birden derin bir nefes verdi. İlk sözleri orada bulunan herkesi şoke etti. Az önce Tanrı'yı görmüştü. Önünde beyaz bir elçi belirmiş, onunla konuşmuştu. Ses dışarıdan değil, içeriden, bilincinin en derininden geliyordu. Parlayan beyaz figür laboratuvarda duruyordu ama onu sadece o görebiliyordu. Bekhterev her ayrıntıyı kaydetti fakat resmi protokole yazmadı. Çünkü bu gözlemler o dönemin bilimi için fazla tehlikeliydi. Bunun için özel defterleri vardı. Sadece kendi gözleri için. O defterlerden birinde şöyle yazıyordu: Telkinle doğan iç ses bir varlık biçimini alır. Bu sözlerin anlamını kavruyor musunuz? Beynin derinliklerinde doğan bir ses, o kadar gerçek hale gelir ki insan için yaşayan bir varlığa dönüşür. Bu defterler hiçbir zaman Bekhterev'in resmi çalışmalarına girmedi. Çünkü bu keşifler onun bilimsel itibarını yok edebilirdi. Ama bu sadece başlangıçtı. Yeterince veri toplayınca Bekhterev, ruhsal deneyimi anlamada devrim yaratacak bir teori geliştirdi. Tanrı'yı deneyimlemeyi, beynin enerji düzeninin bir sonucu olarak tanımladı. Yüksek güçlerin varlığını reddetmeden insanın nasıl tanrısal olanla birleşebildiğini anlamaya çalışıyordu. Peki, bu ne anlama geliyordu?
Bekhterev olağanüstü bir düzen fark etti. Normal durumda beynimiz belirli bir modda çalışır, ancak aşırı koşullarda farklı bir şey olur. İnsan oruç tuttuğunda, soğukta kaldığında ya da hipnoz altındayken beyin başka bir frekansa geçer. Algının özel kanalları açılır ve kişi tanrısal varlığı hissedebilir. Dünyadaki farklı dini geleneklere bakın, Hristiyan keşişler çöllere ve mağaralara çekilir, kendilerini mahrumiyetlere bırakırdı. Ortodoks rahipler uzun oruçlar tutar, geceleri dua ederdi. Müslüman sufiler zikir halinde dönerek dua ederdi. Budist rahipler saatlerce hareketsiz meditasyonda kalırdı. Hepsini birleştiren tek bir şey vardı. Bekhterev'in sözünü ettiği o aşırı koşulları yaratmak. bin dokuz yüz yirmi beş yılında akademisyen Telkinler ve Mucizevi İyileşmeler adlı makalesini yayımladı. Bu çalışmada inanç sayesinde en ağır hastalıklardan iyileşen insanların gerçek vakaları anlatılıyordu. Bekhterev gösterdi ki inanç beyinde ve bedende muazzam fizyolojik süreçleri harekete geçiriyor. Bu sadece bir psikolojik etki değil, ölçülebilir, bedensel bir değişimdi. Ama Bekhterev'in arşivlerinde bir başka belge daha olduğu söyleniyordu. Relasyon Günlüğü adında gizli bir defter. Bu defterde tanrısal olana bağlanmanın pratik şemaları bulunuyordu. Yani kutsal bilinç hallerine ulaşmak için bir tür bilimsel rehber. Bu günlük gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. Ve kısa süre sonra Bekhterev'de. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi yedide Bekhterev Kremlin'e çağrıldı. Bizzat Stalin onunla görüşmek istemişti. Akademisyen iktidarın ağır havası içinde odaya girdi ve bir daha oradan çıkmadı. Ertesi gün öldü. Resmi neden: ani kalp yetmezliği. Ölümünden hemen sonra Bekhterev'in çalışma odası mühürlendi. Koyu, takım elbiseli adamlar girip yayımlanmamış tüm belgeleri topladılar. Kayıp notlar, taslaklar, Tanrı'yı enerjik bir yapı olarak tanımlayan bölümler, hepsi yok oldu. Aradan on yıllar geçti. Sovyetler Birliği yıkıldı. Arşivler yavaş yavaş açılmaya başladı. Bilim tarihçileri, nörofizyologlar ve Bekhterev'in mirasını inceleyen araştırmacılar kayıp el yazmalarının peşine düştüler. bin dokuz yüz doksanlarda ilk parçalar bulundu. El yazısıyla yazılmış sararmış sayfalar, deneylerle ilgili kısa notlar, bilim insanları sevinçten havalara uçtu ama sevinç kısa sürdü. Belgeler aynı hızla tekrar ortadan kayboldu. Petersburg Üniversitesi arşivlerinde de parçalar bulunduğu söylendi.
Rivayetlere göre özel koleksiyonlarda Bekhterev'in defterleri saklanıyordu. Ama her defasında iz bir yerde kesiliyordu. En gizemli olay bin dokuz yüz doksan dört yılında yaşandı. Araştırmacılar inanılmaz bir keşif yaptıklarını rapor ettiler. Bekhterev'in o relasyon günlüğünden üç sayfa bulunmuş ve taranmıştı. Bu sayfalarda bilinç halini değiştiren deneysel şemalar yer alıyordu. Yayın hazırlıkları başlamıştı ama belgeler inceleme için alındı ve bir daha hiç görülmedi. Sanki hiç var olmamışlardı. Bilim çevrelerinde fısıltıyla konuşulan bir iddiaya göre bu el yazmaları hala gizli arşivlerde sadece birkaç kişinin erişebildiği özel bölümlerde saklanıyor. Şimdi dikkat edin. Bekhterev'in gizli notlarında anlattığı şeyler bugün laboratuvarlarda doğrulanıyor. yirmi bir yüzyılın nörofizyologları farkında olmadan onun izinden gidiyor. Bugün bilim insanlarının elinde Bekhterev'in hayal bile edemeyeceği araçlar var. Elektroensefalografi beyin dalgalarını gerçek zamanlı olarak gösteriyor. Manyetik rezonans tomografisi hangi beyin bölgelerinin aktif hale geldiğini açıkça ortaya koyuyor. Bilim insanları dua halindeki ya da yoğun stres altındaki insanları incelediklerinde şaşırtıcı şeyler gördüler. Beyin gerçekten çalışma modunu değiştiriyor. Normalde kullanılmayan bölgeler aktifleşiyor, yeni elektriksel kalıplar ortaya çıkıyor. Her şey Bekhterev'in bir asır önce anlattığı beynin enerjik örgütlenmesi fikrine uyuyordu. Zürih Üniversitesi'nin yaptığı son araştırma daha da şaşırtıcı bir sonuç verdi. İnanç ekstazı denilen durumda beynin merkezindeki minicik epifiz bezi, antik filozofların ruhun kapısı dediği bölge aktif hale geliyor. Modern bilim bu kapının nasıl açıldığını artık görebiliyor. iki bin yirmi dört yılında önde gelen nörofizyologlardan Profesör Enster şu cesur açıklamayı yaptı. Dinsel deneyimin nörolojik devreleri laboratuvarda kolaylıkla yeniden üretilebilir. Ne anlama geliyor bu? Bilim insanları Bekhterev'in tarif ettiği o ruhsal deneyimleri laboratuvar koşullarında oluşturmayı başardı. Demek ki Bechterev haklıydı. Dini deneyim gerçekten de fizyolojik bir temele sahip. Ölçülebilir ve yeniden üretilebilir. Ve şimdi geldik en önemli ana. Bu kayıtların neden neredeyse yüz yıldır gizlendiğini şimdi anlayacaksınız. Gözlerinizi kapatın ve hayatınızda kendinizden daha büyük bir varlığın huzurunu hissettiğiniz bir anı hatırlayın. Sovyetler çöktükten sonra araştırmacılar, Bekhterev'in kayıp bölümlerinden birkaç alıntı buldular.
O satırlar tüyleri diken diken ediyor ve o anda beyin, Tanrı denilen evrensel enerjiyle birleşir. Bekhterev Tanrı'yı inkar etmedi. Tam tersine çok daha büyük bir gerçeği keşfetti. Tanrı var ama uzak göklerdeki bir figür olarak değil, evrendeki her atomu saran evrensel bir enerji olarak. En şaşırtıcı keşfi ise şuydu. Her insan bu enerjiyle birleşme yeteneğine sahip. Beyniniz milyarlarca nörondan oluşan olağanüstü bir yapıdır ve tanrısal frekansa ayarlanma kapasitesine sahiptir. Bu, azizlere veya peygamberlere verilmiş bir ayrıcalık değil, her insanda vardır. Sizde, çocuklarınızda, ebeveynlerinizde, bu dünyada yaşamış herkeste. Bir yakınınız için dua ederken gözleriniz doldu mu? Bir mabette durup görünmeyen bir varlığın sizi sardığını hissettiniz mi? Ölmekte olan birinin yanında aniden iç huzuru hissettiğiniz oldu mu? İşte o anlarda beyniniz gerçekten kaynağa bağlanıyordu. O kaynağa, yani evrenin özüne. Bekhterev buna beynin sonsuzlukla birleşme yetisi diyordu. Ve en önemlisi bunun öğrenilebileceğini kanıtladı. Dua, oruç ve içten tanrı arayışı yoluyla insan, beynini o kutsal frekansa ayarlayabiliyor. İşte gizlenen büyük sır bu. Tanrı sizden uzak değil. Tanrısal olana ulaşma gücü sizin içinizde, beyninizin yapısında, hücrelerinizde saklı. Siz Tanrı'dan ayrı değilsiniz. Her an elinizi uzatıp sonsuzluğa dokunabilirsiniz. Bekhterev hayatını bu gerçeği anlamaya adadı. Ve emindi, hepimizin Tanrı ile doğrudan bir bağı var. Kalpten dua ettiğiniz her an beyniniz o frekansa bağlanıyor. Tanrı sizin içinizde yaşıyor. Tanrı sizinle nefes alıyor. Eğer bu hikaye size dokunduysa, sizi düşündürdüyse, hissettirdiyse ya da ilahi olanın doğasını sorgulattıysa onun kaybolmasına izin vermeyin. Kanala abone olun ki tarihin unutulmuş gerçekleri yeniden ses bulsun. Sizin desteğiniz, bilimle ruh arasındaki yolu, görünenle hissedilen arasındaki köprüyü aydınlatıyor. Burada olduğunuz için teşekkürler ve unutmayın, gerçeği arayış asla bitmez.